Kurumsal sürdürülebilirlik bir şirketin ekonomik, çevresel ve sosyal faktörleri dikkate alarak uzun vadeli başarıyı sağlamak için stratejik bir yaklaşım benimsemesidir. Bu yaklaşım şirketin faaliyetlerini çevreye ve topluma zarar vermeden sürdürmesini ve aynı zamanda ekonomik performansını artırmasını hedefler. Günümüzde artık o kadar elzem hale gelmiştir ki bu konuya uzak kalmanızı hiç önermem. Kurumsal sürdürülebilirlik, çevresel sürdürülebilirlik, sosyal sorumluluk ve ekonomik sürdürülebilirlik olmak üzere 3 temel boyuttan oluşur. Şimdi gelin bunlara bir bakalım. Çevresel sürdürülebilirlik, şirketlerin çevreye olan olumsuz etkilerini azaltma çabalarını içerir. Bu, enerji ve kaynak verimliliğini artırma, atık ve emisyonları azaltma, yenilenebilir enerji kullanımını teşvik etme, doğal kaynakları koruma ve iklim değişikliğiyle mücadele gibi uygulamaları içerir. Sosyal sorumluluk, şirketlerin çalışanlar, tedarikçiler, müşteriler, toplum ve paydaşlarla ilişkilerini yönetme çabalarını ifade eder. Sosyal sorumluluk, insan haklarına saygı, iş sağlığı ve güvenliği uygulamaları, çeşitlilik ve kapsayıcılık, toplumun kalkınmasına katkıda bulunma ve iş etiği standartlarına uyma gibi konuları içerir. Ekonomik sürdürülebilirlik, şirketlerin uzun vadeli başarılarını ve karlılıklarını sürdürme çabalarından bahseder. Bu, finansal performansı iyileştirme, maliyetleri kontrol etme, inovasyon ve araştırma geliştirme faaliyetleriyle rekabet avantajı sağlama gibi hedefleri kapsar. Kurumsal sürdürülebilirlik, şirketlerin toplumdaki algısını, itibarını şekillendirir. İş risklerini azaltır. Rekabet avantajı sağlar. Uzun vadeli büyümeyi destekler. Aynı zamanda çevre ve toplum için olumlu etkiler yaratarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını da gözetir.